Endeks grafiğimizde şablon durumumuzda hazırladığımız yeni şablona göre gördüğünüz gibi artık bu bölümlerdeki hedeflerimiz gerçekleştiği için yani 1585 bölgesi hedef olarak vermiştik ve o hedeflere hızlıca bir yükseliş geldiği için artık bu bölgeden sonra bize göre yukarıdaki hedef noktamız 1700 olarak güncellemiş olduk ve destek stop noktalarımızda yarı yarıya stop noktamız 1540, kesin stop noktamızda 1505 olarak belirledik. Tabi bu durumda ara destek ve dirençlerimiz de mevcut. Şu an için en yakın ve önemli direnç bölgemiz olan bölge 1595 bölgesi gördüğünüz gibi. Yani 1595 bölgesini geçip yukarı devam edebilirse tabi hızlıca yukarı hedeflere doğru gidebilir veya geri çekilmelerde gördüğünüz gibi şu üçgen bölümümüzde şu anda devam ediyor süreç. Bu üçgen bölüm doldurulup yukarı ondan sonra da geçiş yapabilir ve geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz 1540 bölgesi ve aşağıda da 1505 bölgesi bizim için artık kesin stop bölgesi. Yani 1505 bölgelerin altına düşüş olmadığı sürece yukarıda 1700 hedefine doğru ilerleyen bir endeks grafiğimiz hazırlamış olduk. Tabii bu durumda buradaki yataylık da yani yeni bir zirveye artık ulaştığı için burada yataylık da yapabilir. 1540 arası ve 1595 arası gerçekleştikten sonra yataylıkta bir durum mevcuta geçebilir. Fakat bu durumdan sonra artık aşağıdaki 1505 bölgesinin altına düşüş yapmamamız gerekiyor yukarı 1700 hedefine gidebilmemiz için. Tabii bu şekilde devam ettiği sürece de güncelleyerek yukarıdaki hedeflerimize doğru süren bir endeks durumu mevcutta oluşmuş oldu. Dolar grafiğimizde çok fazla bir değişiklik olmadı bu hafta için. Gördüğünüz gibi yataylıktan sonra yukarıdaki zirveye doğru bir beklentimiz vardı ve gerçekleşmiş oldu. Tabii zirveyi geçiş yapamadığı için, yani burada oluşturmuş olduğu zirveyi geçiş yapamadığı için de aynı şekilde bu yataylık burada halen daha yani 9.40 ve 9.80 arasındaki yataylık devam edebilir gözüküyor.
Bu durumda şuradaki artık bu bölgemizde bizim için, yani 9.65 bölgesi de bizim için önemli destek. Tabii şu anda buradaki direnci geçemedi gördüğünüz gibi 9.75 direncini. 9.75 direncinin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yukarıdaki 9.88 hedefine doğru ve onlu bölgeye doğru gidişi sürdürebilir. Fakat burada gördüğünüz gibi zirveye yaklaştıkça dirençteki durumlarda çalıştığı için bir geri çekilme mevcut. Yani şu üçgen bölümümüz büyük ihtimalle doldurulacak. Ondan sonra yukarı hareket gelme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Geri çekilmelerde öncelikle 9.50 bölgemizde en önemli desteklerimizden bir tanesi. Aşağıda da 9.40 yarı yarıya stop ve 9.20 bölgesi de kesin stop olarak takip edebiliriz. Ons grafiğimizde bu haftaki şablon durumumuzda 1830 bölgesine buradan tepki verirse gerçekleşebilir demiştim. Gördüğünüz gibi bu bölge destek olmayı sağladı. Yani 1770 bölgesi destek olmayı sağlamış ve yarı yarıya stop bölgemizdi. Ve oradan hemen Perşembe ve Cuma günü için tepkisini vererek gördüğünüz gibi şuradaki zirvemize yakın ve üzerinde kapanış yapmış. Yani 1815 zirvesinin üzerinde kapanış yapmış ve 1830 hedefine doğru ilerleyen bir sürece geçmiş görünüyor ki artık burada yakın destek bölgemiz olan, yani şu bölge 1785 bölgesi, 1785 bölgesi en yakın destek bölgemiz. Bu bölgenin altına düşüş olmazsa 1830 ve üzerine doğru olan hareketin devamı sürecek. Tabii şu an için halen daha 1830 bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı için aynı şekilde 1765 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve 1725 bölgesi de kesin stop bölgemiz olmakla devam ediyor. 1830 bölgesinin üzerinde kapanışları bu hafta için gerçekleştirebilirse yukarıya doğru devam ettiği süreçte de burada öncelikli olarak birinci direnç bölgesi, yani 1830'dan sonra 1840 ve burada da en önemli direnç bölgesi olarak 1855 bölgesi gözüküyor. Yani buradan itibaren 1855 bölgesine kadar olan yükselişi yapıp 1830 üzerindeki kapanışları gerçekleştirebilirse artık ondan sonra buradaki stop noktamızı, kesin stop noktamızı 1775'e, 1775'te bulunan yarı yarıya stop noktamızı da 1805'e çekerek güncellemelerimizi yapabiliriz.
Gümüş grafiğimizde de gördüğünüz gibi aynı şekilde, yani oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgemiz olan 23.15 bölgesine bu hafta bir düzeltme gelmiş ve oradan aynı onsta olduğu gibi Perşembe ve Cuma günkü tepki aynı şekilde gümüşte de meydana gelerek yukarı bir tepkisel hareket başlatmış gözüküyor. Ve burada gördüğünüz gibi tabii şu direnç bölgemizi geçmiş, üzerinde kapanış yapmış gözüküyor. Bu kapanışla beraber de yukarıya hareketlerin devamı için şu üçgen bölümün üzerinde kalışları yapması lazım. Buradan sonra da yukarı 26 hedefine gidebilmesi için birinci direnç noktamız gördüğünüz gibi burada 24.35 ve daha sonra da 25.25 gözüküyor. Yani bu buraların üzerine çıkışlar olursa 26 dolara doğru giden süreç devam edebilir. Tabii geri çekilmede halen daha yarı yarıya stop bölgemiz 23.15 ve 22.25 bölgesi de kesin stop noktası olarak halen daha mevcutta duruyor. Brent grafiğimizde gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablonda bizim için en önemli kesin stop bölgemiz 79.45 bölgesiymiş ve bunu bu şablonu hazırladığımızda bu şekilde yapmıştık. Gördüğünüz gibi burada da 79.45'e kadar olan bir düzeltme bu bölgeden itibaren meydana gelmiş ve Cuma günü içinde bu bölgeden tepkisini vererek gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgemiz olan bölgenin üzerinde, yani 81.75 üzerinde kapanış yapmış. Tabii bu kapanışı yapsa dahi şuradaki direnç artık önemli bir direnç konumuna gelmiş oldu. Yani 83.40 dolarlar bu bölgedeki en önemli direnç konumunu almış oldu. Artık buranın üzerine geçiş olmadığı sürece düzeltme kanalının içerisinde, mavi çizgilerimizin içerisinde kalacağı için tekrar aşağılara doğru, yani bu 79.45 bölgesinin altına düşüşlerde meydana gelip stop konumuna geçebilir ki 75 dolara kadar olan bir düzeltme durumuna geçme ihtimali olur. Burada tabii mavi kanalın altına da düşüşler meydana gelirse burada yeni bir zirve oluşumu tamamlandığı için derin düzeltmelere, yani bizim beklediğimiz 70 dolarlara kadar olan bir düzeltme durumu da meydana gelebilir. 70 doların altına düşüşler olmadığı sürece yukarıda 90 dolar ve daha yukarısı olan sürecin devam etme ihtimali de tabii ki sürüyor. Euro dolar grafiğimizde de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablonda bu bölgeyi, yani 1.15 bölgesini en önemli destek olarak belirlemiştim. Ve bu bölgeye bir düşüş gelerek Perşembe günü için bu bölgede ikinci dibi yaptığını söylemiştim Facebook canlı yayınımda. Ve artık buradan sonra mutlaka yukarı giderek şu bölümün üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor.
Yapamazsa aşağıya düşüşlerin hızlı bir şekilde devam ederek, yani düzeltme kanal bölgesinde şurada tekrar şuradan itibaren oluşturduğumuz düzeltme kanal bölgesinde tekrar bir zirve oluştuğu için aşağıda tekrar dip oluşma durumu meydana gelebilir demiştim. Cuma günü tekrar gördüğünüz gibi aşağıda, yani şu bölgedeki yarı yarıya stop bölgemize test etmiş, yani 1.15.80 bölgesini test etmiş. Fakat üzerine geçiş yapıp kapanışları yapamadığı için tekrar geriye düşüşlerle 1.15.24'ün de altına biraz sarkarak 1.15.80'e yakın kapanış gerçekleştirmiş. Fakat burada artık önemli olan önümüzdeki hafta için bu bölgelerin üzerine çıkış mutlaka yapması gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece aşağıya düzeltme durumlarına doğru devam eden bir euro dolarla karşılaşma ihtimalimiz bana göre çoğalmış. Platin grafiğimizde buradaki yataylık halen daha devam ediyor gördüğünüz gibi 1008 ve buradaki yapmış olduğu zirve arasında 1055 arasındaki yataylık devam ediyor. Ve şuradaki destek bölümümüzün de tam o bölgeye yakın bir kapanış gerçekleştirmiş ve gördüğünüz gibi şu üçgen bölümümüzü doldurmaya çalışıyor. Buranın üzerinde kapanışları gerçekleştirirse tekrar yükseliş kanalının içerisinde girme ihtimalini çoğaltarak bu hafta için buradaki direnci büyük ihtimalle, yani 1060 direncini kırarak üzerinde kapanışları bana göre gerçekleştirebilir. Bunu gerçekleştiremezse burada oluşturmuş olduğu tekrar şuradaki zirve durumundan sonra yeni bir zirve oluşup aşağıya düzeltme ihtimalinde de giden süreci başlatabilir. O yüzden buradaki 1005 bölgesini önemli bir şekilde yarı yarıya stop bölgemizi takip etmemiz gerekiyor. Buranın altında kapanışlarda dikkatli olmakta ve yarı yarıya stop hakkımızı kullanmakta fayda görüyorum. Çünkü dediğim gibi burada oluşan zirve, şurada oluştuğu zirve gibi, şurada yapmış olduğu derin bir düzeltme gibi burada da tekrar düzeltme durumuna, yani 840 bölgesine kadar olan bir düzeltme süreci gözüküyor gördüğünüz gibi burada. Onu yaşamamak için 1005 bölgesinin altına düşüşlerde hacimli bir düşüş meydana gelirse yarı yarıya stop mutlaka yapma durumunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. 1060 bölgesinin üzerindeki kapanışlarda da hacimli bir durum meydana gelirse artık yükseliş kanalının içerisinde orta bölgeyi de geçerek yukarı 1155 bölgesine doğru hareketlenmeyi gerçekleştirebilir.